Evde küçük yenilikler yapıyoruz. Şöyle küçük bir alanımız vardı. Yemek masası vesaire koyabileceğimiz. Bir de ayakkabılığımız açıktı bizim. Ondan bir kurtulduk acil. Buraya böyle bir ayakkabılık koyduk. Şimdi yuvarlak masa siparişi vermiştik. Yarın o gelecek. Bugün de dedik ki hani halihazırdaki masamızı satalım. Hiç daha önce bir şey satmadık biz burada. İlk defa satıyoruz. Yani beş dakikada dört beş kişi falan yazdı bu arada. Facebook Marketplace'e koyduk. Ve bugün satılacak herhalde yani. Çok hızlı oldu. Hiç beklemiyordum.
on dakikada sattık.
on dakikada sattık gerçekten. Böyle burası bir tık daha düzenli, daha temiz ve daha... Ya bir de masanın rengi biraz koyu. Ye- Bir de büyük.
Çok bir de büyük ya.
Yeni masayı da yuvarlak ve beyaz aldık ki daha hani ferah ferah <laughs> olsun diye.
Bunun şeyi neredeydi? Bunun çıkmıştı. Nereye koymuştuk bunu? Turuncu.
Nasıl hatırladım ya? Şunun içinde mi acaba?
Ha, buradaymış lan.
Hah, iyi bari. <laughs> Ayakkabılığımızı göstereyim size. Masa da bu bu arada. E, kötü değil de ben bu şekli ve bu rengi hoşlanmadım yani. Buraya yakışmadığını düşünüyorum şu an. Ayakkabılığımız da böyle oldu. Bayağı şık bir şey bence. Ve bir de ağacımız geldi. Bugün bir de ağacı da kurarız herhalde, değil mi?
Evet, evet.
Oldu. Hatırlayıp gülüyor musun?
Okey. Ne?
Sahneyi hatırlayıp gülüyor musun?
Yo, bakıyorum.
Ha. Ağacı açtım sonunda. Biraz uzun sürdü ve e, bir saat önce masayı ve sandalyeleri sattık. Ve az önce de diğer masamız teslim edildi. Normalde yarın gelmesi gerekiyordu. Çok heyecanlı. Bugün tamamlanıyor yani. Değil mi? Başka bir şey gelmeyecek.
Yok yok, yeter artık.
Şimdi masayı da kuralım. Sonra buraları bir süpürmem lazım. Biraz sıkıntı oldu. İçinde başka bir şey yok değil mi?
Varsa onun altında var. Her şeyi çıkardım zaten.
Şeyler ha.
Her şeyi çıktı. Uzun tarafları yere gelecek.
Şey bu.
Alt uzun tarafı yere gelecek. İki V'yi böyle koydum.
Bundan mı döndüreceğim?
Evet, tamam. Evet.
Her şeyini.
Hı.
Ay çok güzel oldu. Ay çok tatlı.
Şurada tertemiz oldu peki.
Değil mi? Bomboş kaldı resmen. Şimdi böyle kapkalın giyindim. Polar giydim içime. Çünkü şimdi Irvine'a gideceğiz. Alaz'ın halı saha maçı var. Ben de gidiyorum her seferinde. İzliyorum. Ve artık havalar soğuduğu için akşamları burası da çok soğuk oluyor yani. O yüzden böyle kalın kalın giyindim. Üstüme bir şey daha giyeceğim muhtemelen. Ağacı da süsleyemedik. Çünkü Ciniko halıya işemek <laughs> suretiyle bizi biraz uğraştırdı. Sonra yemek yedik falan derken ağaç süsleme işini artık yarına bıraktık. Masamız geldikten sonra bir şey demedim galiba. Çok enteresan bir şey oldu yani. Masayı çok hızlı sattık. Ve diğer masamız da bugün geldi. Ve yeni masamızda ilk yemeğimizi yedik. Ve genişletti alanımızı. Hem masa biraz daha küçük olduğu için hem de yuvarlak olduğu için. Ay saçım çok kötü oldu. Açık bırakacak gibiyim. Böyle. Hadi gidelim halı saha maçı. Hazır mısın?
Tabii tabii. Hazır mı?
Hadi gidelim.
Hadi çıkalım.
Kahveyi koydun mu?
Tamam.
Bence hepsini diğer şeylere de koyabiliriz ya. Kaldı mı kalacak?
Kaldı kaldı. Ben sadece iki istiyorum diye düşünüyorum.
Onu yolda içeriz. Ben bunu orada içmem diye koydum da. Kaç kaç bitti maç?
Ona on bir mi on iki mi iki mi ne bir şey gitti.
on iki mi? ona on iki mi?
on, on iki iki mi?
Onlar o kadar atabildi mi?
İki tane, bir tane doğa yedi şeyden alttan. Bir tane daha yedi galiba. Ya da üç tane yedi bilmiyorum ya.
E tamam yani üç gol.
üç gol yedmiş olabiliriz. Kaç tane attığımızı bilmiyorum.
Ha, on falan. Çok atıldı ama.
Çok atıldı.
Ben ee, bu şekilde donarak bir saat boyunca annemle konuştum.
Üşüdün mü? Çok soğuktu bir ara bir esti.
Ee, bayağı üşüdüm bu arada. Burnum donuyor şu an zaten. Hala donuyor. Esmedi ya hiç.
Bir ara esti beni sen beklerken.
Sen koşunca... Ha, koş dururken mi?
Aynen.
Ay üşüdüm fakat ve lakin. Ha, güzel ya, ben seviyorum. Değişiklik oluyor buraya gelmek. Hoşuma gidiyor benim yani benim adıma <laughs> bile.
Evet evet. Güzel oluyor bence de o.
Senin için bayağı iyidir diye düşünüyorum.
Ben çok hoşuma gidiyor benim. Bir de kondisyonum falan var. Koşabiliyorum, o çok iyi oluyor.
İyi hissettiriyor.
İyi hissettiriyor yani.
Eğleniyorsun bir de zaten, değil mi?
Eğleniyorum. <laughs> Doğa olması zaten ayrıca bir şey.
<laughs> Alaz'la Doğa lisede de aynı e, okul takımında futbol oynamışlar beraber.
Evet.
Çok saçma ya.
Evet.
Of, bir şey diyeceğim. İlke de gelse ya mesela, şey oynasa.
Aa, olabilir lan. İlke olursa hakikaten.
Ay İlke geldiğinde bir işte ne bileyim sub mı oluyor, bir şey oluyor ya.
Denk gelirse hakikaten olabilir ya.
Onun Oo, çok güzel olur.
Ha, kimse gelmediği zaman bence kesin denk gelir. İlke de oynar.
Eğlenirsiniz. Şimdi eve gidiyoruz. Bir buçuk saat yolumuz var.
bir saat on yedi dakika, bir saat on dakika.
Bir saat on yedi dakika. Ben kullanırsam arabayı bir buçuk saat. <laughs>
Yok be. Ben kullanabilirim bu arada.
E, iyi mi? İyiysen sen kullan.
İyiyim iyiyim. Gayet iyi.
Tamam. Tavşan var burada. Bu çok tatlı. Ay tatlılığına bak, kuyruğuna bakın. Çizgi film tavşanı gibi.
Maruşan.
Biz çok kötü bir şey yapıyoruz şu an. Çok acıktık biliyor musunuz dönerken? Çok erken yedik çünkü <laughs> akşam yemeğini. O yüzden seven eleven'a gidip böyle bir şey alındı.
Yanlış yaptım.
Alındı ve yenecek şimdi. Ağacımızı süsledik. Şu küçük böyle aynı renkte birkaç ornament taktım ama ışığı yanlış boyutta söylediğim için ışığı takamadım. Ama olsun, yine de böyle tatlı görünüyor ve kocaman olmasına çok mutluyum. Bir de burada iki tane küçük kuşumuz var. Bizi temsil ediyorlar. <laughs> Alaz'la beni. Ee, mistletoe aldım. Trader Joe's'da satılıyordu bu. Ve hani hep görürüz ya işte mistletoe varsa altında işte çiftler birbirini öper falan. Neymiş dedim bu muhabbet, yani nereden geliyor bunun olayı? Çok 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 eskiden, ta işte Christmas'tan falan önce neydi? Bu Myth'ten önce ne vardı ya?
Hı?
Mit, Myth'ten önce ne vardı? Ne anlattım sana mitolojisinden önce?
Celtic'ler.
Neydi Celtic'lerde?
Celtic'lerde ee,
Ha, healing power'ları, yani e, iyileştirici gücü olduğuna inanılıyormuş ta Celtic'lerde. Daha sonra Vikinglerde de mitolojisi çıkıyor. Yine Christmas'tan çok çok önce. Bu mitolojide de bir tane God of Light denen biri var. Bu da Frigg diye bir tanrıçanın oğlu. <laughs> Bu ışık tanrısının öleceği söyleniyor. Ve annesi de tanrıça da gidiyor bütün işte bitkilere, objelere, her şeye diyor ki siz benim oğluma zarar vermeyeceksiniz. Ve mistletoe'yu unutuyor. Dolayısıyla işte Loki de mistletoe'dan bir ok yapıyor ve onunla da bu ışık tanrısını öldürüyor. Daha sonra tanrıça işte ağlıyor ve mistletoe'nun berilerine dönüşüyor gözyaşları.
O da ondan bir ders çıkararak işte mistletoe'ya diyor ki sen bir daha hiç bir şey ve hiç kimseye zarar vermek için kullanılmayacaksın ve bu şekilde de işte mistletoe'yu kutsuyor ve sembolize ettiği şeyin aşk ve işte huzur, aşk ve good luck olması adına bir dönüşüm sağlıyor diyeyim. Ben de zaten bunu öğrenmeden önce almıştım. Öğrenince daha da tatlı oldu. Hoşuma gitti. Zaten güzel bir anlamı olduğu belliydi ama birazcık işte trajediden dönüşmüş bu hikaye. Böyle bir görüntüsü var. Bunu asmak istiyorum. İyi şans getirsin istiyorum. Böyle şeylere inanmayı severim. <laughs> Çünkü neden olmasın. Aa, bir de bu mistletoe denen bitkiye Türkçesine bir bakacağım. Niye bakmadım bilmiyorum. Mistletoe denen bitki kışın.
Öksü otu.
Ha, öksü otuymuş. Bu bitki kışın hiç çürümüyor ve hep yeşil kalıyormuş. Aynı zamanda meyvesini de kışın veriyormuş. Beyaz böyle beri veren bir bitkiymiş. Ha, güzel adaçayı gibi kokuyor. Böyle bunu da kapının oraya asmayı planlıyorum. Eve her girdiğimizde böyle güzel bir enerji versin bize. Değil mi kızım? Oh. Bunu da Pasifik kuzeybatısından hasat etmişler, toplamışlar. Aa, doorway'e asılıyormuş zaten bu her türlü. Aa, onu bilmiyordum. Tamam, evet, kapıya asmak istiyorum şimdi bunu. Bebiş de geldi buraya yattı. Çok sevdi ağacın altına yatmayı. Kendini gizlendiğini zannediyor çünkü. Güzel pisişim benim, güzel pisişim. Evet, ışığım gelince de ışığımı da takmak istiyorum. Çünkü böyle çok kel kalmış gibi hissediyorum. Ama aslında bir yandan da böyle sade olması hoşuma da gitti. Ama tabii ki bir ışık istiyor her türlü. Burada bizim bir de nazar boncuğumuz var. Duble luck, <laughs> duble şans olsun diye bunu da buraya asacağım ben. Mantıklı mı sence?
Hı?
Öksü otunu da buraya asıyorum.
Az dursun.
Double luck.
Double lock.
Aynen. Ay tatlı oldu bayağı. Okey. Sevdim böyle olmasını. Bir de bugün akşam Balboa Park'ta iki günlük bir böyle Christmas temalı market var. Bildiğimiz aslında Christmas marketler gibi. Burada böyle işte Aralık ayı boyunca falan yapmıyorlarmış bunu. Üzdü beni birazcık bu durum. Öyle Avrupa'daki gibi sürekli olan bir şey değil. Bugün ve yarın sadece. Bugün cuma. Sanır ya da cuma, cumartesi, pazar emin değilim. Ama biz bugün gideceğiz bu akşam. Orası için de çok heyecanlıyım. Muhtemelen yani böyle olacaktır kalabalıktan ama inanılmaz heyecanlıyım. Ve sizi de oraya götüreceğim tabii ki.
Şimdi arabamızı metro durağına park ettik. Çünkü orada park yeri bulamayacağız. Bu kesin. Bir de park yerleri e, Balboa Park'ta paralı oldu. Normalde değildi. Ay makyajım ne güzel olmuş.
Ne sandın sen? Bir de benim üstüme bak.
<laughs> Aşkım evsiz gibi çıkıyorsun. Ay çıkıyorsun ne ya? Evsiz gibi giyinmişsin sen. Dolayısıyla orada park yeriyle cebelleşeceğimize dedik ki metro ile gidelim. Çünkü e, ineceğimiz metro durağında da Balboa Park'a shuttle var. Hava da serin birazcık. Ben de böyle atkı falan aldım. Abart bu arada. <laughs> Hadi alalım.
Alıyorum ben.
Şimdi biletimizi alacağız. Oraya gidince görüşürüz. Yoksa herkes bu tarafa gidiyor aşkım.
Gel gidelim ya, bunlar herkesin.
Biz şimdi metroyla bir yere gittik. Shuttle'ların kalktığı yere. Neresiydi adı?
Ee, City College.
City. Da free shuttle vardı. Ona bindik. Geldik. Ay bir de böyle bir trafik olamaz. Shuttle'la gelmek müthiş bir fikirdi gerçekten. Yoksa kafayı yersin yani.
Bak bakayım bana. Çantanı bana verebilirsin.
Çok güzel olmuş.
Bu da onlar çok komik ya.
Ya.
Şuradan evleri gözüküyor.
Drinks. Kar yağıyor. <laughs>
There's nobody there.
Apparently, I was wrong. We didn't have, uh, we didn't run out of time.
Burnuma fake kar kaçtı.
I misunderstood the stage manager's cue.
Nasıl yağdırıyorlar ama?
She was saying we had time to do two more songs after.
Çok saçma.
I'm gonna set up again real quick and do a few more songs for you if you don't mind. So anyway, give us a couple minutes.
Çok saçma.
Or Ama sıcakmış ha.
Hı hı.
Hmm, güzelmiş lan bu.
Hmm. Bunlar İspanya'dakinden farklıymış.
Yağlı değil bu.
Yağlı değil ve daha fazla şekerli çünkü sos yok.
Bayağı güzel. Hmm, bayağı güzel bir şey lan bu.
Ee, Kolombiyalı kız var bizim işte. O dedi ki orijinali bu.
Hmm.
Onlara göre. <laughs> Tabii. Ama bu da bence daha güzel, daha hafif.
Evet.
Değil mi?
Yedikçe yiyesi gelir insanın ya.
Hmm.
Hmm.
Bayağıdır canımız çekiyordu. Ve gerçekten bence güzel olanından aldık.
Hmm.
Bakın sesine bakın. Acaba geldi mi ses? Çok güzel.
Bunun üstüne daha bir şey koymak çok şekerli yapar.
Aynen bence de.
Bayağı güzel.
İnanılmaz iyi ya. Hadi gidelim. Günaydın. Pek günaydın değil bu arada. Saatlerimiz on bir buçuğu gösteriyor. Sabah dokuzda işe gittim. Bugün dersim yoktu. Çekim vardı. Onun için gittim. Şimdi geldim, e, eve. Üzerimi değiştirdim. Bugün o kadar sıcak ki size anlatamam. Bu nasıl aralık dersiniz yani. Bugün de kampüste Christmas etkinlikleri vardı. Herkes zaten hani işte Almanya'dan gelmişler, Hollanda'dan gelmişler vesaire. İnsanlar soğuk istiyorlar mı artık? İnsanlar soğuğa alışık. Christmas zamanı soğuk çünkü mantıken. O yüzden bayağı komikti, eğlenceliydi. Bu arada da burada da tabii bir sürü etkinlikler oluyor Christmas için. Hatta geçen gün Ocean Beach'te bir parade vardı. Biz ona gittik.
Kabriyole mi?
Bayağı da keyifliydi.
Herhalde park çalışanı. Yeşillik park, kabriyole mi?
Hotel and San Diego Woody.
Jesus'a bakar mısın?
Sea of Bubbles, a celebration of the expanding dreams and infinite possibilities of an ancient Polynesian world. Bear witness to
What a bright time.
Bizim de San Diego'daki ilk Aralık ayımız bu şekilde geçiyor. Daha henüz böyle o aşırı aşırı Christmas vibe'ına bence girilmedi. Ama bence haftaya falan herhalde artık böyle bu iş çığırından çıkar diye düşünüyorum. Aslında bir Aralık'ta bence başlaması gerekirdi ama yani evler o kadar süslenmemiş. İnanamıyorum. Halloween'de öyle şeyler gördük ki çünkü hani ben daha böyle yani Christmas'ta herkes über bir şeyler yapıyordur gibi düşünmüştüm. Pek öyle değil ya da bana denk gelmedi ama bizim buralarda o kadar da bir olay dönmüyor <laughs> diyebilirim. Bu videoyu da burada kapatmak istiyorum. Umarım keyif almışsınızdır. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, hala abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.